Selamünaleyküm efendim. Tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü konum e, Allah ile aldatanların kamu hakkı talanı. Yani Kur'an-ı Kerim diyor ki kamu hakkıya, kamu hakkına, insanların hakkına belli bir biçimde ihlal ediyorsanız, tecavüz ediyorsanız diyor, sizin kıldığınız namazlar, tuttuğunuz oruçlar, yaptığınız bütün ibadetlerin lanet olarak size geri döneceğini söylüyor. Nerede söylüyor Allah bunu? Maun suresinde söylüyor. Üç satırlık sure yedi ayetten oluşuyor. Seb'ül Mesani surelerinden bir tanesidir. Diğeri Fatiha suresidir. O da yedi ayetten oluştuğu için. Yani dinci yobazlar, Allah ile aldatanlar hep derler ki geleneksel din anlayışı, namaz ayrı, hırsızlık ayrı. Oruç başka, namussuzluk başka. Bir adam hırsızlık yapabiliyor ama namaz kılıyorsa o namaz kıldığı için o namaz kılma mükafatını ona alacak, o ayrı diyor. Ama hırsızlığın cezasını ödeyecek diyor. İkisi ayrı diyor. Onları birbirleriyle bağlantı yapamazsın diyor. Böyle yetiştirdiler çocukları ve nesilleri işte. Halbuki Kur'an-ı Kerim tam tersini söylüyor. Şimdi anlayın burada neden Kur'an-ı Kerim'i size Türkçe okutmak istemiyorlar. Anladığınız dilde okutmak istemediklerini. Maun suresi diyor ki, kamu hakkının, kamu demek insan demek yani. İnsanın hakkının diyor, yerine ulaşmasına, yardıma, zekata, yani vergi demek, iyiliğe engel olursanız diyor, kıldığınız namazları lanetliyorum diyor. Namazı burada örnek vermiş. Feveylün lil musallin ellezine hum an salatihim sahun diyor. Çünkü bunlar diyor, ellezine hum yuraun, gösteriş yaparlar diyor. Bunların namaz kıldıklarına sakın inanmayın diyor. Bunlar gösteriş yapıp diyor, sizi Allah ile aldatıp veyahut da şov yapıp, gösteriş yapıp, dindarlığını görüntüye bağlayıp, namaza bağlayıp, oruca bağlayıp sizin haklarınızı ihlal ediyorlar diyor. Bunlar diyor lanetli insanlar diyor. Bunlar diyor fiili olarak dini inkar etmişlerdir diyor Allah. İnsan hakkına kim olursa olsun, ister Yahudi, Hristiyan, ateist, müşrik, putperest, ne olursa olsun, hiç kimsenin haksız yere hakkına tecavüz edemezsiniz. Hakkını gasp edemezsiniz. El koyamazsınız. Bu kamu hakkı ihlalidir. Siz birilerinden vergi alıyorsanız devlet olarak ödediği vergiler üzerinden onlara geri hizmet etmez, etmek zorundasınız.
Sağlık konusunda böyle, güvenlik konusunda böyle, eğitim konusunda böyle, yol konusunda, trafik konusunda böyle, ticaret konusunda böyle. Bütün konularda insanlardan vergi alıp onlara geri hizmet etmek zorundasınız. Ve yalnız din konusu farklı işte. Hiçbir resmi mabede kamu maliyesinden finanse edemezsiniz. Bu şirktir. Ne vakte kadar? Sizin yaşadığınız ülke içerisinde sadece bir dine müsaade var ise, sadece bir dinin mensubu var ise, e öyle ülke hemen hemen hiç yok. Kuzey Kore hariç herhalde. O zaman, çünkü siz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Hristiyan bir vatandaştan vergi alıp imamın maaşını ödüyorsanız bu kamu hakkı ihlalidir. Çünkü Hristiyan demeyecek mi? Benim ödediğim vergilerden bağlı olmadığım, mensup olmadığım bir dinin, bir din adamının maaşını niye ben vergilerinden veriyorsun derse o zaman ne diyeceksiniz? Veyahut da alelütlak sizin mezhebinize bağlı olmayan bir Müslüman bunu derse ne diyeceksiniz? Burada mesela Alevilerin o sisteme gayet mantıklı. Cemevine de para verin diyorlar mesela. Çünkü devletin dini olmaz. Devletin dini olduğu vakit o zaman o dine, o devletin dininden başka hiçbir dine yer yoktur demek. Roma İmparatorluğu'nda böyleydi mesela. Hem Panteon dininde hem de Hristiyanlığı dördüncü yüzyılda kabul ettiklerinden itibaren devletin dini Hristiyanlıktı. dördüncü yüzyıldan itibaren, milattan sonra. İmparator Konstantin bunu böyle bağladı ve bunu geçerli kıldı. Ve kamu hakkı talanı bütün ibadetlerinizi boşa çıkarır. Sizi fiili olarak dinsiz ilan ediyor Kur'an Maun suresi. Yaptığınız birey ibadetlerinizi lanetliyor. Müşrik durumuna geliyorsunuz. Allah'ın düşmanı durumuna geliyorsunuz. Ve sizin bütün amellerinizin boşa gittiğini söylüyor Allah. Hem bu dünyada hem ahiret gününde. Yazık yani. Bu gerek yok buna.
Çünkü hiçbir kimse sizi kurtaramayacaktır. Bakın. Siz kendi kendinizi kurtaracaksınız. O ihtiyacı hissedeceksiniz. Hiç kimse size torpil yapıp kıyamet gününde sizi cehennem azabından cennete sokamaz, götüremez. Peygamberler de dahil böyle bir yetkileri yok. Bakın, Araf suresinde, Araf suresinin hemen birinci sayfasında diyor ki Allah, altıncı ayetini okuyun. Yemin olsun diyor, kendilerine elçi gönderilenleri muhakkak hesaba çekeceğiz. Yani peygamber gönderdiğimiz toplumları mutlaka hesaba çekeceğiz. Gönderilen elçileri de mutlaka hesaba çekeceğiz diyor. Hesaba çekilecek olan bir varlık peygamber de olsa size şefaat edebilir mi? Peygamberler kendi de hesap verecek. Daha bana nasıl muamele edileceğini bilmiyorum diyor peygamberler. Ben de sizin gibi merak ediyorum, göreceğim diyor, bakacağız diyor artık o gün geldiğinde, büyük gün geldiğinde. O bakımdan hırsızlık başka, namaz başka yok. Tam aksine bağlantılı. Çünkü kıldığınız namazları lanetliyor kamu hakkını ihlal ettiğiniz zaman. Kamu hakkını ihlal etmediğiniz zaman kılmadığınız namazları Allah sizi lanetlemiyor. Dinden çıkarmıyor, tehdit etmiyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'in ana mesajlarından bir tanesi şudur. Namuslu, dürüst, adaleti savunan, insan haklarına saygılı olan, helal lokma yiyen insanlara Allah namaz kılmadıkları için lanetlemiyor. Tehdit etmiyor, dinden çıkarmıyor, kendisine düşman ilan etmiyor. Oruç tutmadığı dahil de bu geçerli, hacca ve ümreye gitmediği dahil de bu geçerlidir. Bakın bu çok önemlidir. Mesela zekat vermemek namaz kılmamaktan daha büyük günahtır. Niye? Zekatın topluma faydası vardır. Toplumun ihtiyacıdır zekat. Vergi, ödediğiniz vergiler. Ama sizin namaz kılmanız sadece kendiniz içindir. Bu, top, bu sizi kötülüklerde, çirkinliklerden alıkoyar, toplum için güzel bir örnektir, bir huzur, bir mutluluğun sembolizidir ama, sembolize eder ama kamu hakkı ihlali edene kadar ettiğiniz vakit onların hiçbir hükmü yoktur. O bakımdan sıralamayı değiştirmeyin. Allah önce ilk önemli şeyi okumayı birinci sıraya koyduysa namazı da abdest ile namaz meselesini Maide suresinin altıncı ayetinde, yani yüz onuncu suresinde gündem yaptıysa, altlarda yüz onuncu sure, birinci sure Alak suresi İkra diye başlayan Alak suresinin ilk başta olduğuna göre bu sıralamayı değiştirmeyeceksiniz. Oku. Önce okuyacaksınız. En önemli odur. Ondan sonra hangileri geliyorsa öyle öyle gideceksiniz. Siz sıralamayı değiştirip Küçük günah olan namazı kılmadığınız vakit, büyük günah olan okumadığınız vakit bunu sıralamayı böyle değiştirdiğiniz zaman sistem çöküyor. İman defolu iman mana geliyor. Defolu iman oluyor. Yani şirke bulaşmış bir iman oluyor. Sıralamayı değiştirmeniz hakkınız yok. Allah ilk sıraya okumayı koyduysa bunun bir hikmeti vardır. Görüyoruz şimdi, dünyaya bakmanız yeterli. Okumayı temel ibadet yapıp İskandinavya ülkelerinin haline bakın, namazları olmadığı halde. Bir de okumayı temel ibadet yapmayıp namazı temel ibadet yapıp İslam dünyasının haline bakın. Sokakta çıkın, on Müslümana sorun. Hangi ülkede yaşamayı daha çok tercih edersiniz? Suriye, Irak, Afganistan Müslüman bir ülkede mi yaşamayı tercih edersiniz? Yoksa İsveç, Finlandiya, Norveç, Danimarka'da mı yaşamayı tercih edersiniz? Size bu ikinciyi söyleyeceklerdir. Çünkü neden? Orada kamu hakkına saygı var. Kamu hakkı ihlali yok. Büyük ölçüde. Okumayı temel ibadet yapmışlar. Bilimde, eğitimde müthiş ilerleme yapmışlar. Muasır medeniyet seviyesine ulaşmışlar. Birbirlerini öldürmüyorlar farklı mezhepten, dinden oldukları için. Birbirlerine kafir, zındık, deccal ilan etmiyorlar. Herkesin dini kendine. O bakımdan buna lütfen dikkat edin. Kamu hakkının, insan haklarını ihlal edenlerin dini imanı yoktur. Bunlar dinsizdir diyor Kur'an.